Gelme. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Başlat tuşundan Tayfun. Bugün evet, Erdinç var, bugün var. Erdinç yine var. Her yerde var. Böyle burada olmasa bile bir yerlerde var. Bugün Overrulled diye bir şey gördüm Steam'de. Onu oynamak istiyorum. Sizin de beni izlemenizi <laughs> istiyorum. Zorla. Evet, girelim bakalım. Öyle bir 20-30 saniye falan oynadım ama
Indie.
çok da şey yapmak istemedim. Görmek istemedim. Bakalım nasıl bir şey çıkacak bu. Evet, bir eleman var. Ben bunu koşturacağım.
3, 2, 1.
Space falan filan, şunlarla bir şeyler yapacağım ama
Race.
bayrakları topluyoruz. Bunun dışında bir şey yapıyor muyuz? Şu an için bilmiyorum. Böyle zıplaya zıplaya bardak falan filan topladık. Bardak ne ya? Bayrak. Koş koş, kaç saniyemiz var? 15, 14. Hadi. Aa. Son 5, 4, 3, 2, 1. Hop. Kaç oldu? 140. 140 sanırım.
I won the battle and the war.
Evet, yeni yüksek skormuş zaten. Ama yetiyor mu bizim bir sonraki bölümü açmamıza derken yetiyormuş, evet. Indies Torment 2. Bakalım burada ne yapacağız? Yine aynı şeyleri yapacağız da şunlar ne ya? Şunlar, dur bakayım. U, I, O, J, K, L, tamam. Güzel. Bunları da bir deneyeyim bakayım. 3, 2, 1, action.
3, 2, 1.
Neredeyim lan? Ben ne yapıyorum? Ha, ben de bunu atıyorum. Okey, tamam, güzel. Bu bölüm sanırım Esba. Culuk culuk diye zıplıyor ya. Ha, iki kere. Oo, efsane. Ben buradan nasıl geçeceğim lan? Hayda. Al bunu. Al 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 al. Aa, olmadı ya. Game over.
Game over, toy. Game over.
Orayı çözemedim tam. Neyse dur. Bu sefer olacak o zaman. Şimdi çözdüm. Overrulled. Overrulled ilginçmiş ya. Tamam. Haydi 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 haydi. Gives you points, tamam.
3,
Hadi bakalım. Çuluk. Çuluk. Çuluk çuluk. Aa, olmadı. Çuluk çuluk. Çuluk çuluk. Aa, kafayı vurma. Ha. Au. Au. Olmadı bu. Olmadı. Hayır. Ben niye öldüm ya? Bir dakika ya. İşte ben bu kısmı anlayamadım abi. Ben burada ne yapacağım? Dur ya.
Game over, toy. Game over.
Bir saniye. Bir saniye, şimdi çözeceğim. Gelmesen ölürsün değil mi Erdinç? Gider misin? Git.
Space ne?
Aa, ciddi misin? İnanmıyorum. Evet, Erdinç şu an bütün problemimi çözdü.
Nereye geçeceğim ben?
3, 2, 1.
Ya kardeşim ben oynuyorum, kendim geçemiyorum ya.
Çanta var, çanta alacaksın.
Allah Allah.
Ve atış yapacaksın.
Allah Allah.
Evet.
Sonra?
O kadar. Görev bu.
Ya kardeşim aldım onu, yaptım yaptım.
Tamam. Zıpla. Niye atıyorsun abi?
Ne? Atmadım oğlum. Vuruldum vuruldum.
Yok şey atıyor ya. Sen çantayı aldın şey atıyor.
Ya git abi, tamam git. Git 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 git. Git. Yürü git. Hiçbir şey anladığın yok.
You might have
Çantayı aldığımda bitmedi işte bölüm.
Bitmiyor işte. Zıplayacaksın.
Ha.
Atış yapıyor ya. Atış yaptıkça zıplayacaksın, puanı arttıracak.
Tamam da sen söyleyince hiçbir anlamı kalmadı şu an bunun.
Çözemeyeceksin çünkü biliyorum.
Git.
O kadar da aptalsın.
Yo. Şimdi şeytan diyor ağzının ortasına geçir bir tane. Ben bunu döveceğim ya. Ben Erdinç'i döveceğim.
Telefon
Telefonum çalsın ya. Şu an çok gerginim. Bunu geçmem lazım. Bunu kapatsana. Zıplıyoruz. Erdinç'in dediğini yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Ne oldu abi? 55 puan yaptım. Bu mu yani olay?
That's why I'm in charge.
gerizekalı
Tamam, durmadan zıpladım ya. Bekledim.
puanı arttıracaksın diyor.
Oho, geç.
Tamam bölümü geçemeyeceksin.
Şu telefonumu halledebilir misin ya? Bakalım burada ne yapacağız? 55 yetti o zaman. 55 55 yetiyorsa niye uğraştırıyor ki beni?
3, 2, 1.
Hadi bakalım. Ne yapacağız burada? S artı space diyor. Yapıyorum. Ama herhangi bir şey olduğu yok. Hah, burada oluyor. Okey. Çulup. Hepsini aldım. 35. Ya.
Game over, toy. Game.
Neyse, biraz daha bir şeyler toplayalım o zaman. Çok ilgimi çekmedi bu oyun ya. Tamam. Daha fazla toplarız.
3, 2, 1.
Zaten her şeyi topladım ya. Ekstra ne kaldı ki burada? Tamam, burayı aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu da aldım. Başka? Ya bu mudur yani? 17 saniye vermiş bana. Ben 17 saniye ne yapacağım şimdi? Şuradan da atlayayım mı? Atlanmıyor. O at koşturayım burada. Oo. 35 daha geldi.
We might have lost the battle, but we haven't lost the war.
Hayır, burada ne yapabilirim ki başka? Yani ne olabilir ki yani burada başka? Sürekli puan mı topluyorsun? Bunun olayı bu mu yani? Yani bir bölümde geçemeyecek miyim ben bunu? Bir de game over veriyor. Yani puan toplayacak ne var orada? Yani 70 yaptım. 70 nasıl yapılacak ya?
3, 2, 1.
Tamam, puanları aldık diyelim. Şuna böyle atmam mı lazım ya? Toplamda 70 istiyor herhalde. Sürekli aynı bölümü oynatıyor. Yani çok ilginç bir şeymiş. Aa, bu ne? Bir dakika, az önce bir şey yaptım ama. Şu ne yapıyordu? Şu yumruk atıyor. J. Oo, sağlam yumruk atıyor.
Keep your eyes on the prize.
Bir tane kartla oynadım. Bir dakika. Kart olayı da var bunun.
Game over, toy. Game over.
Dur bakalım. Ama ikinci bölümü açtık herhalde. Dördüncü bölümü. Büyük ihtimalle açmam gerekiyor artık. Wow, niye açılmadı ya? <clears throat> Bir seferde 70 nasıl yapacağım orada ya?
Yani kartları toplayıp sanırım bir şey yapmam lazım.
3, 2, 1.
Smash and grab. Tamam, buraya basarak kullanacağız da dur bakalım, şundan da bir alayım.
Take everything they've got.
Güzel. Bu olay buymuş demek ki ya.
Take everything they've got.
Hop. Tamam, 105. Tamam ya, buymuş olay.
Big money, big prizes.
Hayır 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 hayır.
I love it.
Aa, niye vermedi bu sefer? Neyse. En azından bölümü geçtik. Sıkıntı yok.
I won the battle and the war.
Kartları unutmuşum. Tamam, problem bende. Okey. Kabul ediyorum ya. Ay, 4'e geçtik. Bakalım 4'te ne var? Oyun hep aynı ya, böyle gidiyor. Ama ileride belki ekstra bir özellik varsa Destroy geldi mesela. Dur bakalım kimi neyi destroy edeceğiz.
3, 2, 1.
Headhunter. Oh. Bunlar beni Headhunter falan sandı ya. Dur. Öyle değil. Oha, 13 saniye. Çok az süre verdi ya.
I need a medic out here.
O bir saniye daha kazandım ama hiçbir şey anlamadım yemin ediyorum.
We might have lost the battle, but we haven't lost the war.
Kaç puan istiyor? Ne istiyor? Burasını geçmek için ne yapmamız lazım? Okey.
3, 2, 1.
Headhunter. Al. Tamam, koş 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 koş.
Weapons free.
Nasıl bir saniye ver, bir saniye daha ver, bir saniye daha ver, bir saniye.
I need a medic out here.
Ah. Abi hiçbir şey anlamadım yemin ediyorum ya. Kill count 1 diyor.
Game over, toy. Game over.
Bir saniye ya.
150 puan istiyor.
3, 2, 1.
Headhunter.
Bunu mu vuracağım? Ne istiyor bu? Ha. Okey. Tamam. Şuraya inip şunu vuracağız. 12 saniye var hala. Okey, tamam. Ha, yukarı gel. Aa, dur ya, dur ya. İşte bu olmadı bak. 125, onu da vursaydım tamamdı. Aa, tamam, çözdüm olayı, tamam. Tamam tamam tamam.
I won the battle and the war.
Tamam. High score mu? Aa, nasıl oldu lan? Aa. 125'ti lan. Bir yerden bana 50 puan verdi ha. İyi, güzel. O da iyidir. Haydi bakalım. Şimdi ne var? You need. Tamam, yaparız.
3, 2, 1.
Smash and grab.
Ha, şunları kaçırma, kaçırma, kaçırma. Puan, puan, puan. Altın, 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 altın. Hop, hop, hop. Ah. Zıpla. Zıpla. Lan. Abi kamera efsane ya. Bu nasıl bir kamera açısıdır? Lan. Oğlum bitmesin şimdi. Dur. Şimdi değil, şimdi değil, şimdi değil ya. Ah. Çok pis psikolojik baskı var ha. Tamam, game over.
Game over, toy.
Bir daha, bir daha, bir daha hadi. Çok komik ya. Şu kadar basit bir şey. Bir 30 saniye. Niye 30 saniye sınırı getiriyorsun abi sen?
3, 2, 1.
Bırak rahat rahat oynayalım, toplayalım altınları.
Smash and grab.
Şunu da al, şunu da al. Şurada bir yerde çok takıldım ya. Topla hepsini, hepsini, hepsini. 8, 7, 6, 5. Abi toplayamıyorum ki hepsini ya. 170 istiyor bir de abi.
Gun jam.
Neyse ben burada bırakayım artık ya. Of. Zaten bir bölüm kaldı. Bundan sonrası da yoktur herhalde. 6 bölümlük bir oyun sanıyorum. Zaten 6 bölümden yani 5'e kadar efsane sıkıldım. Oh, bana göre değil bu oyun. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.